Delta virüsü belirtileri neler? Türkiye'de delta varyantı görüldü mü? BioNTech aşısı delta virüsüne karşı etkili mi? Almanya Başbakanı Angela Merkel neden BioNTech aşısı olmadı? Koronavirüsle mücadele dünya çapında devam ediyor. İlk kez Hindistan'da görülen ve dünyaya yayılan delta varyantı ile ilgili meraklı arayış devam ediyor. Vatandaşlar tarafından delta varyantı belirtileri nedir? Türkiye'de var mı? BioNTech aşısı delta varyantına karşı etkili mi? Gibi soruların cevabı aranıyor. Bu arada Almanya Başbakanı Angela Merkel BioNTech aşısı olmadı. Peki hangi aşıları oldu? Hepsi şimdi haberimizde. Delta virüsü belirtileri nelerdir? İlk defa Hindistan'da görülen delta varyantı baş ağrısı, burun akıntısı ve boğaz ağrısıyla kendini gösteriyor. Bu belirtiler gençlerde ağır bir soğuk algınlığı şeklinde kendini gösteriyor. Hatta iddiaya göre maskesiz biri yanı başınızdan geçse dahi bulaşıyor. O derece güçlü bulaş özelliği var imiş. İngiliz yayın kuruluşu B B C'ye konuşan Doktor Tim Spector, topladıkları verilere göre özellikle Mayıs ayından bu yana klasik kovid on dokuz belirtilerine artık daha az rastlandığına dikkat çekiyor. Bu varyant çok daha farklı diyor Doktor Spector. Belirtilerdeki değişiklik nedeniyle insanların kovid on dokuzdan şüphelenmediğine dikkati çeken Doktor Spector, yalnızca grip olduklarını zannettikleri, bu nedenle test ya da izolasyon seçeneklerini eleyip virüsü bulaştırmaya devam ettikleri düşüncesinde. Yaş gençleştikçe belirtilerin de daha hafif seyrettiğine dikkat çeken Doktor Spector'a göre koku ve tat kaybı yine de belirtilerde üst sıralarda yer alıyor. BioNTech aşısı Delta varyantına etkili mi? BioNTech aşısını bulan bilim insanı Uğur Şahin, aşının Delta varyantına karşı etkili olduğunu söyledi. BioNTech'in kurucusu Şahin, mevcut aşıları yenilemek veya yeni ortaya çıkan bir virüs türüne uyum sağlamak için üçüncü bir dozun gerekli olması durumunda buna hazırlıklı olmak, hızlı tepki vermek amacıyla aşının yeni varyantlara karşı etkinliğini sürekli analiz ettiklerini kaydetti. Delta varyantı Türkiye'de görüldü mü? Delta varyantı ile ilgili soru üzerine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bakın neler söyledi. Delta Plus'ın daha ülkemizde görüldüğünü bilmiyoruz, yani görülmedi. Tespit etmedik ama Delta varyantı ile ilgili ülkemizde şu ana kadar sekansı yapılmış olup adı konan yüz otuz dört vakamız oldu. Toplam on altı ilimizde görüldü. Giderek illerdeki dağılımı artmaya başladı. Yoğunluk ise İstanbul'da. Delta varyantı çocuklar için büyük risk taşıyor. Uzmanlar delta varyantının çocuklar arasında bulaşma oranının yüksek olduğuna dikkat çekiyor. İskoçya'da yapılan bir araştırma bunu doğruluyor. Öte yandan yine Birleşik Krallık'ta yapılan bir başka araştırmada çocuklar arasındaki bulaş oranının arttığına dikkat çekiyor.
Insider'ın haberine göre Haziran ayında Amerika'da nüfusun hemen hemen yüzde yirmi ikisini oluşturmalarına rağmen haftalık vakaların yaklaşık yüzde yirmi beşini çocuklar oluşturdu. Financial Times'ın haberine göre ise Amerika'da görülen Delta vakaları sadece on gün içinde üç katına çıktı. Uzmanlar Delta varyantının birkaç hafta içinde ülkenin baskın türü olacağına dikkat çekiyor. Mutasyonlar, delta varyasyonu, alfa varyasyonu derken yani anlayacağınız değerli dostlar, pandemiyle yaşamayı öğreneceğiz. Çünkü bu işi başımıza bela edenler bunun böyle olmasını istiyor. Dahası aşılardan kaçış yok. Bugün seve seve, yarın zorla herkes aşı olacak. Durum böyle. Hukukçu Erkan Şen ne diyor? Gerekirse asker zoruyla. Aşı olurken bir kağıt imzalatılıyor. O imza ile neye imza atmış oluyorsunuz biliyor musunuz? Tüm sorumluluğu üstünüze alıyorsunuz. Yani risk sizin. Hem riski üzerinize alacaksınız hem de biri çıkacak diyecek ki asker zoruyla gerekirse. Buna da demokrasi diyeceksiniz. Kıymetli dostlar, sözü bir önemli bilgiyle tamamlayalım. Almanya Başbakanı Angela Merkel iki doz aşı yaptırdı ama ikisi de BioNTech değil, kendi ülkesinin ürettiği, kendi ülkesinde üretilen BioNTech değil. İlki AstraZeneca, ikincisi ise Moderna. Profesör Doktor Ahmet Rasim Küçükusta sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu dikkat çekici ifadeyi kullandı. İlk doz aşısını AstraZeneca yaptıran Merkel, ikinci dozunu ise Moderna olmuş. Kendi ülkesinde üretilen BioNTech'ten neden uzak durdu acaba? Evet, neden uzak durdu acaba? Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.